Herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Bu soğuk ve yağışlı günde bizi yalnız bırakmayıp destek olup burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bugün sizlerle beraber Uluslar Ligi'nin açılışını yapacağız. İki tane maçımız var ve onun hazırlığı için buradayız. İlk maçımızı İrlanda Cumhuriyeti'ne karşı Dublin'de oynayacağız. İkinci maçımızı ise İstanbul'da Pendik Stadyumunda Yunanistan'a karşı oynayacağız. Bu maçlar bizim için çok kıymetli maçlar. Neden diye soracak olursanız, şimdi 4 senedir baktığınızda kadın futbolunda güzel giden bir ivme var ve bu ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. İlk ivme aldığımız nokta C Ligi'nde 6'da 6 yaparak hiç gol yemeden B Ligi'ne çıkmak oldu. İlk senemizde B Ligi'nde de grubu ikinci bitirerek tarihimizde ilk defa Avrupa Şampiyonası playoff oynadık. Avrupa Şampiyonası playoff oynarken Avrupa Şampiyonası'nın kapısını biraz çaldık. Ancak tam olarak içeri giremedik. İşte şimdiki hedeflerimizden bir tanesi de Uluslar Ligi'nde elimizden gelenin en iyisini yapıp grubu en iyi yerde bitirip yine bir playoff şansını yakalamak ya da direkt A Ligi'ne çıkma gibi bir hedefimiz söz konusu. Bu yüzden burada toplandık. Sizlerin desteği için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sizler bizim sesimiz oluyorsunuz. Kadın futbolunu ne kadar görünür hale getirirseniz bu kızlarım da bu oyuncular da sizlere o istenilen mücadeleyi çok daha iyi vereceklerdir.
Hocam ikinci maç Pendik'te. O taraftarlar için bir çağrıda bulunalım mı?
Tabii ki elbette taraftarsız gerçekten maçlarımız artık biz alıştık. 16 bin kişilere, 15 bin kişilere oynamaya alıştık. Bu oyuncu grubu da çok alıştı. O yüzden mutlaka bir kişi eksik kalıyoruz taraftarımız olmadan. Buradan bütün Pendik halkına, İstanbul halkına saat 6.30'da başlayacak olan Yunanistan maçımızı mutlaka bekliyoruz. Dediğim gibi onların desteğiyle beraber çok daha iyi işler yapacağız.
Hocam, kadın futbolunun Türkiye'de çok önemli bir ivme kazandığını söylediniz.
Buyurun.
Geldiği yerden memnun musunuz yoksa daha yol alacak yolumuz var mı?
Daha gidecek çok yolumuz var. Sadece biz işte bu 4 senede, aslında 5 senede çok ciddi bir yapılanma yaptık. Yeter mi? Asla yetmez. Çünkü neden? Bizim hedefimiz bir Avrupa Şampiyonu finali görmek, bir Dünya Kupası'na katılım hakkı kazanmak istiyoruz. Bu oyuncuların en büyük isteği ve talebi zaten bu. Bir teknik direktör olarak da kendi teknik heyetim adına da konuşmak gerekirse biz sadece kapıyı araladık. Ama artık kapıyı tamamen açmak ve orada sürekli adımızı duyurmak istiyoruz. Bu sadece bir başlangıç. Ki başlangıç noktamıza baktığınız zaman 4 senede, 4,5 senede ciddi anlamda her çıktığımız maçta oyun anlamında üstüne koyarak devam ettiğimiz bir süreç var. Asla yetmez. Çünkü kazandıkça daha fazlasını kazanmak istiyorsunuz. Ki biz camia olarak da insanları beklentiye sokan bir takım olduk. Şimdi herkes çıktığımız her maçta kazanmamızı bekliyor. Bence bu çok güzel bir şey. Ama çok ağır da bir sorumluluk. Öncelikle ülkeyi temsil etmek, o işte temsiliyetin vermiş olduğu omuzlardaki o yük gerçekten çok ağır. Ama bunu buradaki oyuncuların sayesinde bunu hafifletiyoruz. Ve sadece hedefimiz maç kazanmak, Ya da Avrupa Şampiyonası'na katılmak değil. Kadın futbolcular olarak o yalnız kaldığımız dünyada yeni kız çocuklarına tekrar yanımıza çekip futbolun sadece erkek oyunu olmadığını, kız çocuklarının da çok rahatlıkla oynaması gerektiğine vurgu yaparak da devam ediyoruz. O yüzden bizim omuzlarımızdaki misyon, bizim omuzlarımızdaki yük sanıldığından daha zor, daha meşakkatli yollardan geçiyoruz. Ama emin olun bunu hepimiz çok istiyoruz, çok arzuluyoruz. Bu yanımda gördüğünüz bu güçlü kadınların sayesinde de sesimizi duyuruyoruz.
Şey sorayım hocam, grubu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii.
Evet, İrlanda ve Yunanistan var ama rakipleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Vallahi kura çekildikten itibaren bütün maçlarımızın analizlerini aslında yaptık. İrlanda Cumhuriyeti A Ligi'nden bu sene düşen, bir teknik direktör değişikliğine giden, fiziksel anlamda çok üstün oyununu ortaya koyan, çok güçlü, agresif bir takım. Yunanistan'a baktığımız zaman da Yunanistan'da aynı şekilde kendisini geliştirmeye çalışan ve kadın futboluna ciddi anlamda son 10 senedir yatırım yapan bir ülke. Slovenya da aynı şekilde birlikte oynamaya alışmış, fiziksel gücünü de ortaya koyabilen, kendi oyun kurgusuna sahip olan bir takım. Ama biz baktığımızda şimdi grubumuzda 4 takımız, 4 takımda FIFA sıralamasında en düşük sırada biz varız. Ama şu anda gruba ikinci olarak girdik. Aslında bu da gittiğimiz yoldaki hızımızı da yansıtan bir durum. Tabii ki çok zor maçlar. Artık hiç kolay maçımız yok. Böyle mutlaka tamam kesin kazandık diyeceğimiz bir maç yok. Zaten bizim en büyük derdimiz kendimizde olanın %100'ünü sahaya yansıtıp en iyi şekilde ülkemizi temsil etmek. Zaten sonuç akabinde gelecektir.
Kaptanlarımızdan da görüş alalım. Didem ve Selda'dan.
Didem sen de. <laughs> Sen nereye kaçtın başladın?
Soru gelsin mi? Öyle mi görüş gösterin?
Değerlendirme alalım. Evet, grubu ve o süreci değerlendirme alalım.
Ve maçları.
Evet. Tamam. Necla Hocam'ın söylediği gibi biz bundan önceki Uluslar Ligi'nde, C Ligi'nde çok iyi bir başarı yakaladık. B Ligi'ne yükseldik ve ülkemizi onurlandırdık, gururlandırdığımızı düşünüyoruz. O maçlarda yanımızda çok fazla destekleyen taraftarlarımız oldu. Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinde çok fazla maç yaptık ve hepsi yanımızda bulundu. Onlara buradan çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra Uluslar C Ligi'ndeki, Uluslar B Ligi'ndeki diğer müsabakalarımızda yanımızda olmalarını istiyoruz. Önümüzde zorlu maçlar var. Farkındayız. Kampımız yeni başladı. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ülkemizi tekrardan B Ligi'nden A Ligi'ne çıkartmak için elimizden gelen tüm mücadeleyi arkadaşlarımızla beraber vermek için her şeyi yapacağız. Bu ağırlığın farkındayız, bu formanın ağırlığının farkındayız. Türkiye milli takımını temsil ettiğimizin farkındayız. Biz de tıpkı voleybol takımı gibi çok iyi başarılar elde edip ülkemize çok iyi zaferler kazandırıp tüm ülkeyi arkamıza almak istiyoruz. Bu yüzden desteklerinize çok ihtiyacımız var. Buraya geldiniz, bu güzel günde bizlerle beraber oldunuz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Biraz da heyecanlandım, <laughs> kusura bakmayın.
Sen de.
Yani bana çok bir şey kalmadı. Necla Hocam ve Didem her şeyi anlattı. Ben sadece şundan bahsetmek isterim. Biz o kadar iyi bir ekibiz ki istediğimiz her başarıyı elde edebilecek kuvvetteyiz. Yani grubumuzun biraz zor olması bizi korkutmuyor. Daha da güçlendiriyor. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız her zamanki gibi. Ve alnımızın akıyla da en iyi şekilde grubu bitireceğiz.
Soru varsa alabiliriz.
Özellikle
Ha, özel, tamam. Teşekkür ediyoruz.
Yırttınız.
Özele dönebiliriz şu an.
Ay, konuşamadım. Bu sefer konuşamadım.
Bir tane yıldızımız var, Meryem Trabzonlu.
Ne dedi? Bana
Alalım. Alalım hocam. Evet, Meryem gelelim.
Meryem, lütfen ilk röportajı sen yap.
Meryem, ortaya alalım seni.
Ne? Aynen abi.
Özel değil mi zaten? Biz çıkıyor muyuz?
Tabii hayır.
Hala bak.
Nasıl? Meryem'e gidemeye çalışıyorum.
Meryem
Meryem de bana böyle yapıyor.
Evet, arkadaşlar.